القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا Allah وما توفيقي واعتصامي إلا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم استعذ بالله وما تشاءون إلا أن يشاء Allah. نشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب Allah ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى Allah وصلى Allah تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان Allah تعالى عليهم أجمعين. أما بعد فيا عباد Allah اتقوا Allah وأطيعوه إن Allah مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال Allah تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم Allah الرحمن الرحيم. إن Allah لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. صدق Allah العظيم. وعن أبي ذر رضي Allah عنه قال رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم أتاني آت من ربي فأخبرني أو بشرني أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت وإن زنا وإن سرق؟ قال وإن زنا وإن سرق. صدق رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyorlar ki, Estağfirullah. İnna Allâhe, muhakkak Allah-u Teala Hazretleri, la yağfiru, affetmez. Neyi? En yuşrake, şirk koşulmasını, bihi kendisine. Allah-u Teala kendisine şirk koşulmasını affetmez. Şimdi mesela birinin size 100 lira borcu var. Ödeyecek bu borcu. Ama siz bu borcu ibra edebilirsiniz. Bu borcu düşürebilirsiniz zimmetinizden. Mesela dersiniz ki hiç o talep etmeden, o bir şey demeden helal ettim gitti, sildim dersiniz.
Birinci vecih, birinci şekil. Sildim gitti dersiniz. Ya da kendisi gelir, rica eder, der ki abicim benim sana 100 lira borcum var ama biraz zor durumdayım, sen bana müsaade et, mümkünse o borcu sen sil der, rica eder, siz de sildim dersiniz. Bak, o borcu silmenin iki çeşidi vardır. O talep eder, silersiniz veya talep etmeden meccanen kendinizden silersiniz. Allah-u Teala'nın Celle Celaluhu kullarına affı da bu iki şekildedir. Yani bazen kul talep eder, tövbe etmektir işte bu. Kul affını talep eder, Ya Rabbi benim sana borcum var, onu sil der, rica eder Mevla'ya, yalvarır Mevla'ya, kul siler. Ya da hiç kul yalvarmadan, kul istemeden Mevla Teala siler. İnşallah anlamışsınızdır. Allah-u Teala'nın kulu affı iki çeşit olur. Tövbeli, tövbesiz. Tövbeliyi o kişinin hani borcu olan kişinin rica etmesi gibi düşünün. Tövbesizi de hiç öyle rica falan bir şey olmadan alacaklının kendi kendine meccanen hibe etmesini düşünün. Allah-u Teala kulunu bu iki şekilde affeder diler ise. Tövbeli affeder, tövbesiz affeder. Ancak arkadaşlar, bu arkadaşlar Estağfirullah. İnna Allâhe, şimdi ayet-i kerime buna göre bakın. İnna Allâhe, muhakkak Allah-u Teala Hazretleri la yağfiru, Allah affetmez. Yani ne demek? Tövbesiz affetmez. Neyi tövbesiz affetmez? En yuşrake bihi. Kendisine şirk koşulmasını tövbesiz affetmez. Allah-u Teala tövbeyle her şeyi affeder. Tövbe etti mi insan ne kadar hatası, kusuru, günahı olursa olsun Allah ile arasındaki hukuku Mevla Teala affeder. Tövbesiz affedilmeyecek bir suç, hata, kusur, günah, tövbeli affedilmeyecek bir suç, hata, kusur, günah yok. Bir insan yani 90 sene gayrimüslim olsa, din düşmanı olsa, bütün gayrimeşru işler kendisinde bulunsa, yanlış işler, hatalar, kusurlar bulunsa, bu adam tövbe eder ise Allah-u Teala bu adamın tövbesini kabul eder. Annesinden yeni doğmuş gibi sıfırdan bir defter açılır buna. Ama kulakları müstesna, kulakları ayrı bir şey. Hukukullah, Allah'ın haklarından bahsediyoruz. Kulakları o ayrı bir şey. Kulaklarının tövbeyle bir alakası yok. Yani diyelim ki benim senden 100 lira alacağım varsa sen istediğin kadar Allah'a tövbe et. Yani senin Allah'a tövbe etmen benim 100 liramı kaldırmaz ortadan. Benim senden 100 lira alacağım varsa o 100 lira benim alacağımdır. Benim alacağımı benimle hesaplaşacaksın. Allah Teala Hazretleri Celle Celaluhu senin Allah'a tövbe ediyor olman o benimle olan hukukunu değiştirmez. O ben 100 liramı tahsil edeceğim. Bunu karıştırmayın. Hukukullah'tan bahsediyoruz. Allah ile olan hukuktan bahsediyoruz. Allah-u Teala Hazretleri'nin tövbe ile affetmeyeceği hiçbir günah, suç, hata, kusur yok. Ancak şirk arkadaşlar. Şirk tövbesiz affetmez. Şirki mesela diyelim ki artık hata, kusur, günahları düşünün. Ne kusur günah olursa olsun. Hani anlattım ya size hani borcun silinmesi iki çeşittir diye. Bir insan diyelim ki ne hiç namaz kılmadı. Allah-u Teala tövbe de etmedi. Allah-u Teala affedebilir dilerse.
Tövbe ederse affeder, tövbe etmezse de isterse affeder. Adam içki içti, şaraba musir oldu mesela, yalan söyledi, kumar oynadı. Yani gayrimeşru şeyler, haram olan şeyleri düşünün. Tövbe de etmedi, Allah-u Teala dilerse affeder. Kişi tövbe etmese de dilerse affeder. Ancak Mevlamız beyan ediyor ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ. Allah Teala şirk koşulmasını affetmez. Tövbesiz şirki affetmez Mevla Teala. Yani bir adam diyelim ki hiç namaz kılmadı. Bu adam tövbe de etmedi. Bu adam ahirete bu namazdan hesaba çekilecek mi? Yani normal kaydı olarak çekilecek ama Allah-u Teala dilerse tövbe etmediği halde onu affedebilir. Kesin bir şey söyleyemeyiz. Adam oruç tutmadı. Ahirette bundan hesaba çekilecek mi? Normal kaydı hesaba çekilecek. Ama Mevla Teala dilerse affedebilir. Kimse bir şey diyemez. Ama ve lakin bir adam müşrik idi. Allah'ı peygamberi tanımıyor idi. Dini mübin İslam'ı tanımıyor idi. Bu adam ahirete böyle gitti. Allah Teala bu adamı affedecek mi? Affetmeyecek. Onu kesin söyleriz. Bu adama çünkü tövbe etmedi. Tövbe etmediyse Allah Teala bu adamı affetmeyecek. Bunun dışındaki bütün suçlar için gene Allah bilir. Meşiyetullah'a, Allah'ın iradesine, dilemesine bağlıdır. Mevla Teala diler affeder, diler affetmez. Ama şirke gelince Allah Teala bize beyan ediyor, ihbar ediyor. Mevla bildirmese onu da bilemeyiz. Mevlamız haber veriyor. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi. Allah Teala şirk koşulmasını affetmez. Ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Ve yaghfiru, Allah Teala affeder ma dune zalike. Bunun altındaki şeyleri. Şirkin altındaki şeyleri <coughs> Mevla Teala affeder. Şirk arkadaşlar, Allah'ı inkar etmek, dini inkar etmek. Yani dini Allah'ı inkar etmek deyince direkt yani ateist olmak gibi sadece öyle düşünmeyin. O bir kısmıdır sadece. İnsan misal olarak söyleyelim. Bir kimse dese ki Allah Teala vardır, birdir. Hz. Muhammed Allah'ın peygamberidir. Ama Allah Teala onu sadece Araplara göndermiştir. Ben Avrupa'da yaşıyorum, benimle bir alakası yoktur, ben işime bakarım dese bu adam müşriktir. Yani müşrik deyince illa putperest olarak anlamayın. Dinin kabul etmediği, dini kabul etmeyen, dinin kabul etmediği, biraz anlatmaya çalışacağım. Dinin kabul etmediği, yani dini kabul etmeyen insan genel olarak müşriktir arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar tövbe etmeden ahirete giderlerse af diye bir şey söz konusu değil. Ve yagfir mâ dûne zâlike limen yeşâ. Bunun dışındakileri Allah Teala <coughs> dilediği kimse için, kimi isterse affeder. Ve men yüşrik billahi, kim Allah'a şirk koşar ise fakat iftira ismen azima, çok büyük bir günah iftira etmiş olur. Bu arkadaşlar şirk bütün günahların fevkinde, bütün günahların üstünde bir günahtır. Yani bir insan dünyevi kötülük olarak ne kadar kötülük yaparsa yapsın, Allah'ı inkar eden bir kimsenin kötülüğüne ulaşamaz. Allah'ı inkar eden bir kimsenin, Kitabullah'ı inkar eden, Resulullah'ı inkar eden, dinin ahkamını inkar eden kimsenin kötülüğü o bütün kötülüklerden daha büyüktür arkadaşlar. Şimdi mesela şirk diyoruz. Şirk diyoruz. Dedim, söylemeye çalıştım size. Şirk deyince sadece putperestlik olarak bunu anlamayın.
Mesela el istihlalu kufrun, el istihza'u kufrun, el istihfafu kufrun. Bak bunlar temel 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 bilgilerdir bunlar. El istihlalu kufrun. El istihlalu helal saymak kufrun küfürdür. Yani Allah-u Teala'nın Celle Celaluhu haram ettiği, haramlığı kat'i delillerle sabit olan haram li aynihi ise Allah-u Teala'nın haram ettiği bir şeyi helal saymak küfrün küfürdür. Yani bir adam Allah'a peygambere inanıyor, dilinden la ilahe illallah düşmüyor, beş vakit namaz kılıyor ama diyor ki arkadaş faiz haram olmaz. İslam'ın tarifine göre faiz, o da ayrı bir mevzu. İslam'ın tarif ettiği faizi gösterip faiz haram olmaz, bu zamanda öyle bir şey olmaz derse bu Allah'ın Celle Celaluhu haram ettiği bir şey helal saymış olur. Bu küfrün küfürdür. Bu adam Müslüman değildir. Bu zamanda namaz olmaz derse mesela, İslam'ın bütün hükümlerini düşünün arkadaşlar. Allah'ın Celle Celaluhu haram ettiği bir şeyi helal kabul ederse veya tersi Allah'ın helal ettiği bir şeyi haram kabul ederse Allah-u Teala serbest etmiştir onu. Ben kabul etmiyorum. Yasak bu, olmaz, bu caiz olmaz, haramdır bu derse. Onun için dini mevzularda konuşurken çok korkak, çok titiz olmak icap eder. Fazla cesaret insanı buralara götürür arkadaşlar. Sağlam bilgi olmadan konuşmak uygun değildir. Mesela hani mevzuya teğet olduğu için söylüyorum. Allah-u Teala Celle Celaluhu muharramatı beyan ediyor. Yani bir erkek hangi hanımlarla nikahlanabilir, hangi hanımlarla nikahlanamaz. Bunları Mevlamız teferruatlı bir şekilde bize beyan ediyor. Kitaplarımızı ayrıntılı şekilde yazıyor bu. Bir kimse teyzesiyle evlenemez, halasıyla evlenemez. Bir kimse teyzesiyle evlenemez, halasıyla evlenemez. Ama teyzesinin kızıyla evlenmesi caizdir. Ya kimse sana git yap, gırtlağına yapışmıyor git evlen diye. Ama evlense caiz midir? Caizdir. Allah-u Teala'nın yasaklamadığı bir şeydir bu. Bir kimse halasının kızıyla evlense caiz midir? Caizdir. Bu Mevla'nın yasaklamadığı bir şeydir. Hocam sellemahullah Bursa'da bir camide sohbet etmişti. Camide <coughs> sohbetten sonra İmam Efendi, caminin imamı İmam Efendi hocama dedi ki, hocam dedi bak dedi burada bir cemaat ve cemaatten biri var dedi. Bak cami cemaati adam ha. Cami cemaati. Diyor ki bana Kur'an'dan göstersen teyze kızıyla hala kızıyla evlenilir ben kabul etmem. Bak lafa bak. Bana Kur'an'ı açıp göstersen ki böyle olur ben kabul etmem. Bu adam Müslüman değil. Beş vakit camide ama Müslüman değil bu adam. Bu işte bu müşrik sınıfın içine girer arkadaşlar. Niye? Çünkü Allah'ın emrini beğenmedi. Allah'ın yasağını beğenmedi. Allah'ın serbest bıraktığı bir şeyi, hayır canım böyle şey serbest olur mu? Yani sanki Allah yanlış yapmış bak bana Kur'an'dan göstersen kabul etmem diyor adam haşa. Tamam? Onun için dikkatli olmak lazımdır. El-istihlâlü küfrün. Helal bir şeyi haram kabul etmek, haram bir şeyi helal kabul etmek küfürdür. Bir tık daha gidiyoruz şimdi. El-istihfafu küfrün. Hafife almak küfürdür arkadaşlar. Dini olan bir şeyi hafif saymak basit, değersiz. Dinin bir hükmünü, dine ait olan bir şeyi hafif saymak, hafifliği manasını anlıyorsunuz. Biz Türkçe'de kullanıyoruz bunu. Hafif saymak onu, basit bir şey saymak. Ya ne alacak bundan ya Bu küfürdür arkadaşlar. Bu Allah'ın dinini inkar manasındadır. Arkadaşlar dinin aslı inançtır. Amel kısmı, mesela diyelim ki bir kimse <coughs> namaz, 5 vakit namaz farzdır. Bu namazın farz olduğuna inanmak dinin aslıdır. Namazı kılmak bir tık aşağısıdır. Namazın farz olduğuna inanmak Müslüman olup olmamakla alakalıdır. Namazın farz olduğuna inanan Müslümandır, farz olduğuna inanmayan Müslüman değildir. Namazı kılmak iyi Müslüman olmakla alakalıdır. Namazı kılan iyi Müslümandır, namazı kılmayan iyi Müslüman değildir ama Müslümandır gene. Bak, inanmak Müslümanlıkla alakalıdır. İnanan Müslümandır, inanmayan Müslüman değildir. Bir tık aşağısı o inandığı şeyi yapmak o iyi Müslümanlıkla alakalıdır. O inandığı şeyi tatbik eden iyi Müslümandır. İnandığı şeyi tatbik etmeyen iyi Müslüman değildir. Ne kötü Müslümandır ama Müslümandır gene arkadaşlar. Müslümanlık inanmakla alakalı bir şeydir. İnanmak, inanmanın böyle teferruatıyla alakalı bir şeydir. Sen beğenmiyorsan nasıl inanıyorsun? Dalga geçiyorsan, el istihza küfrün, dalga geçiyorsun. Sen dinle dalga geçiyorsun. Nasıl inanıyorsun sen ona? Sen ona inanmış sayılmazsın o zaman. Sen Allah'ın emriyle, yasağıyla, Allah'ın hükmü ve fermanıyla dalga geçersen, onu fıkra malzemesi yaparsan, eğlence malzemesi, arkadaş arasında muhabbet, meze yaparsan haşa, o zaman o küfürdür arkadaşlar. Bunlar tövbe edilmeden affedilmez. Allah Teala her suçu, şirkin dışında ne varsa Mevla Teala dilerse tövbesiz, dilerse tövbeli affeder ama şirki tövbesiz affetmez. Bu dediğim şeyler, buna benzer şeyler. İnsan, ya Rabbi ben yanlış yaptım, özür dilerim, artık söylediği şey neyse <coughs> mesela dedi ki faiz helaldir dedi. Yok ya Rabbi faiz haramdır diyecek bir kere. Ben yanlış konuştum ya Rabbi, faiz haramdır diyecek. Ben yanlış söyledim, beni affet ya Rabbi, tövbe ederim diyecek, kelime-i şehadet getirecek. Ha o zaman olur. Onun için arkadaşlar yani oturduğumuz ortamlara dikkat edelim, muhabbetin çektiği yerlere dikkat edelim. Bir kelime arkadaşlar, bir kelime insanın <coughs> ahiretine mal olabilir. Peygamberimizden aleyhissalatü vesselam öyle rivayet edildi. Bir insan hiç umursamadan bir kelime söyler, o kelime sebebiyle ahirette çok yüksek derecelere nail olur, cennette çok yüksek derecelere nail olur. Yine hiç umursamadan bir kelime söyler, hiç aldırmaz o kelimenin manasına, ne olacak gider. Onun sebebiyle cehennemde çok aşağı yerlere iner arkadaşlar. Çok titiz bir mevzudur. Dikkat edilmesi gereken bir mevzudur. Ama şirkin dışındaki bütün günahların tövbesiz de affı vardır arkadaşlar. Şirkin dışındaki bütün günahların tövbesiz de affı vardır. İki arkadaş vardı, samimi arkadaşlardı. Bir tanesi müttaki müteverri birisiydi. Öbürü de böyle yani öyle sallapati bir hayatı vardı. Bir gün çok kötü bir şey yapmış. Ne yazdığını ben kitapta görmedim. Sadece kitapta yazan benim gördüğüm bu çok kötü bir şey yapmış. O müttaki olan arkadaşı çok darılmış, kızmış buna. Demiş Allah Teala seni affetmeyecek demiş.
Allah Teala hemen melek göndermiş, ikisinin canlarını almışlar. Sonra o hani kötü iş yapana yürü sen cennete buyurulmuş. Ötekine gelince sen ne oldu da sen benim adıma karar verdin, hüküm verdin, sen Allah bunu affetmeyecek dedim. Ben bir şey affederken affetmezken sana mı soracağım denmiş ona. Onun için arkadaşlar hani insanlar gayrimeşru bir hayat yaşasalar bile eğer inanıyorlarsa Müslümanlardır. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Kimin ne olacağı hiç belli olmaz. Allah Teala isterse bir adamın 10 ton günahı vardır onu affeder. Öteki adamın 1 gram kusuru vardır onu affetmez. Meşiyetullah. Mevla ne isterse onu yapar. Yef'alu ma yeşâ. La yus'elu ma yef'al. Allah Teala yaptığından sorulmaz, istediği şeyi yapar. Ve hum yus'elun. Biz soruluruz arkadaşlar. Bak adamın 10 ton günahı vardır. Allah Teala tövbe de etmemiştir. Allah Teala ister affeder. Siliyorum ya, affediyorum. Mesela diyelim ki bir adamın bana 10 bin lira borcu var, bir adamın da 1 lira borcu var. 10 bin lira olan borcu bana 10 bin lira. Ya benim kardeşim ya. 10 bin lira bana borcu var. Sildim, affettim. Helali hoş olsun, afiyet olsun derim ona. Öbürünün 1 lira borcu vardır. Ödeyeceksin kardeşim derim. Benim hakkımdır, isterim yani. Nasıl ki bu benim için geçerlidir, sizin için geçerlidir. Mevla da böyle yapar Celle Celaluhu. Onun için arkadaşlar böyle büyük konuşmakta yakışmaz, doğru bir şey değildir. <coughs> An Ebi Zer'in radıyallahu anhu, Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet olundu. Kale aleyhissalatu vesselam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki etani atim min Rabbi, bana Rabbimden bir gelici geldi. Yani Peygamberimiz rüyasında gördü bunu. Cebrail aleyhisselam geldi Peygamberimize rüyasında sallallahu aleyhi ve sellem. Fe ahbereni, bana haber verdi. Ev ya da beşşereni, ravi böyle bir şek etti ya da beni müjdeledi. Yani bana haber verdi buyurdu Peygamberimiz ya da beni müjdeledi buyurdu. Bak çok titiz davranıyorlar. Peygamberimizden bir şey nakledecekleri zaman böyle tam Peygamberimizin femi şerifinden, ağzı şerifinden çıktığı gibi naklolsun. Çok uğraşıyorlar böyle. Öyle sallapati öyleymiş diye anlatmıyorlar. Kelime kelime dikkat ediyorlar. Ahbereni ev beşşereni. Peygamberimiz bana haber verdi ya da müjdeledi. Artık hangisini buyurdu tam hatırlamıyorum yani. O manadadır bu. Ennehu men mâte min ümmeti, benim ümmetimden kim ölürse, nasıl? La yeşük billah şey'a, Allah hiçbir şey ortak koşmuyor. Allah'a ortak koşmadığı halde ölürse, ayet-i kerimeyi hatırlayın biraz önce okuduğumuz. Kim Allah'a ortak koşmayarak ölürse benim ümmetimden, dehalel cennete, bu adam cennete girer. Bu adam cennete girer. Ha. Günahları, hataları vardır. Allah Teala affeder, direkt girer. Allah Teala affetmez, hesabı kitabı görülür, ondan sonra girer. Arkadaşlar insanın <coughs> dünyada işlemiş olduğu günahlar tövbesiyle affedilir. Dünyadaki belaları, musibetleriyle, sıkıntılarıyla, hastalıklarıyla, başına gelen şeylerle, üzen olaylarla affedilir. İnsanın parmağına iğne batsa, Allah'tan bilse, ona göre sabretse, hareket etse, o miktar günahının affına sebep olur. Hastalıklarıyla affedilir. Öldü, ölüm sıkıntılarıyla affedilir. Kabre girdi, kabir halleriyle affedilir. Mahşer halleriyle affedilir. Sırat, mizan derken <coughs> affedile affedile her sıkıntı, çektiği her sıkıntı bir parçanın affına sebep olur. Bir şey kaldıysa geriye cehennem, kalmadıysa cennet.
Bunların hepsi affa sebep olur. Günah, diyelim ki 100 kilo günah vardı. Oldu 99,5, oldu 99, oldu 98,5, oldu 98. Başına gelen her şeyle beraber bunlar böyle, tabi uygun hareket edersen, başına gelen her şeyle beraber bunlar tenzil, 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 ölüm, kabir, diriliş, mahşer, mahşerin sıkıntıları vesaire vesaire vesaire. Artık daha kalırsa cehennem. Kalmazsa o zamana kadar bittiyse direkt cennet arkadaşlar. Ama şartı ne? La yüşrik billahi şey'a. Allah'a hiçbir şey ortak koşmayacak. Ama Allah'a ortak koştu mu ona yapacak hiçbir şey yok. Bak, Allah'a ortak koşmak deyince dön başa sadece putperestlik anlamayın. Sadece ateistlik anlamayın. Allah'a ortak koşmak deyince dinin bir hükmünü kabul etmemek buraya girer. Dinin bir şeyini hafife almak buraya girer. Dinin bir şeyle dalga geçmek buraya girer. Dini kale almamak, dini önemsememek, dine kıymet vermemek buraya girer arkadaşlar. Kalkıp da Allah hamdolsun ortalıkta puta tapan adam yok. Ama bu dediklerimi yapan insanlar var arkadaşlar. Ve biz de bu riskin içindeyiz. Biz de bu riskin içindeyiz. Onun için dikkat edelim, bu manada söylüyorum. Şimdi Peygamberimiz böyle buyurdu. Bana Mevla'dan bir haberci geldi, bir gelen geldi, bana beni müjdeledi, haber verdi bana. Dedi ki Mevlamız buyuruyor ki işte kim <coughs> senin ümmetinden kim bana şirk koşmadığı halde ölürse o cennete girdi. Ebu Zer radıyallahu anh çok böyle müttaki müteverri bir insanıydı arkadaşlar. Çok titiz bir insandı. Peygamberimiz böyle buyurunca garipsedi. Ve insana ve insaraka ve inşaat zena zina etse ve insaraka hırsızlık yapsa da mı? Mesela bak, zina Allah'ın hukukundan çok büyük hak. Hırsızlıkta hem hukukullah var, hem hukukul ibad var, hem kulların hakkı var, hem Mevla'nın hakkı var. Bunlar çok büyük suçlar. Ve insana ve insaraka, bu adam zina etse, hırsızlık yapsa da mı? Şaşırdı Ebu Zer radıyallahu anh. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ve insana ve insaraka buyurdu. Hırsızlık yapsa da zina etse de. Müslümansa cennete girer. Suçlarının cezasını çeker. Anlattım nasıl ceza çekilir. Suçlarının cezasını çeker. Allah Teala affetmezse, ama sonunda, eninde sonunda cennete girer. O kadar şaşkın ki Ebu Zer radıyallahu anh. Ve insana ve insaraka, ve insana ve insaraka, ve insana ve insaraka, ve insana ve insaraka. Üç kere böyle buyurdu Peygamberimiz. O soruyor şimdi, zina etse hırsızlık etse de mi? Zina etse hırsızlık etse de. Zina etse hırsızlık etse de mi? Zina etse hırsızlık etse de. Dördüncü ve insana ve insaraka sorunca Ebu Zer radıyallahu anh, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam alâ rıgmi enfi Ebi Zerrin buyurdu. Yani hani deyim gibi bir şey, öyle düşünün Arapça. Yani Ebu Zer bundan hoşlanmasa da, böyle içi kanaat etmese de, rahat etmese de onun inadına, Ebu Zer'in inadına cennete girer buyurdu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Dinin aslı inanmaktır arkadaşlar. Allah'ımız ne buyurduysa biz inanıyoruz. Mevlamız ne emrettiyse biz kabul ediyoruz. Mevlamız ne yasakladıysa biz kabul ediyoruz. Nefsimize galip olduğumuz, hakim olduğumuz, becerebildiğimiz müddetçe yapmaya çalışıyoruz. Yapamadığımız yerlerde Ya Rabbi senin emrin haktır, doğrudur. Senin yasağın haktır, doğrudur. Doğrusu senin buyurduğundur. Ben aciz bir insanım Ya Rabbi. Beceremedim, yapamadım Ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi yapmak muvaffak et bana ama ben yanlışım, sen doğrusun Ya Rabbi diyoruz. Bak dikkat et. Benim yaptığım yanlış ya Rabbi. Senin emrettiğin doğru, senin yasakladığın doğru, senin buyurduğun doğru, senin kitabındaki doğru, senin peygamberinin doğru, bizim kitaplarımıza yazan şeyler doğru, ulemanın buyurdukları.
Din ne diyorsa o doğru ya Rabbi, ben yanlışım ya Rabbi diyorsa insan, o zaman Allah katında Müslümandır. Ama kitaptaki yanlış, dindeki yanlış, benim aklımdaki doğru diyorsa o Müslüman değildir arkadaşlar. Elen ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahi melikil azizil allam. Kavluhu tebareke ve teala fil kelam. Estaizu billah. İzâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semavati ve rabbil ardı rabbil alemin. Ve lehul kibriyâ'u fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. Sadakallahu azim.